I'm a little fucked up, but will you take care of me forever and ever?
Hands down and his chin served on a platter for that right hand right there. And look at Jake Paul's face.
Merhaba arkadaşlar. Jake Paul ve Joshua maçında biliyorsunuz Jake Paul'un çenesi kırıldı ve dişleri içeri göçtü. Sizlerden birçok soru geldi. Hocam işte çenesi neden kırıldı? Daha önceki maçlarda işte bir dünya ağır siklet maçı oldu fakat böyle sonuçlanmıyordu gibi birçok soru geldi ve bunun üzerine bilimsel temele dayalı işte sizinle bu konunun detaylarını paylaşacağım. P elli üç proteini arkadaşlar. Nedir bu P elli üç proteini? Gladyatör geni dediğimiz bu P elli üç proteini işte bunların baş sorumlusudur. İşte size yıllarca bahsettiğim işte çene kıran yumruk, işte çene kıran yumruk güçlü bir vücuttan çıkar, kas sisteminden, kemik yoğunluğundan ve güçlü tendonlardan çıkar diye birçok daha önceki videolarımda antrenman sistemleri ve açıklamalı videolarım mevcuttur. İşte bunun nedeni arkadaşlar e, belli bir süre boks yapanla yıllar yılı boks antrenmanları ve boks maçlarıyla hayatını geçiren bir insanla birlikte karşılaşması, işte bunun altyapısının oluşumu, kemik yoğunluğunun nasıl oluştuğu ve kas sisteminin, tendonların ve ilik dokusunun nasıl güçlendiğinin burada bilimsel olarak açıklamasını yapıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. İşte P elli üç proteini nedir? D N A sarmalında bulunan P elli üç proteini bizim vücudumuzun mutasyon genidir. Yani arkadaşlar kürek sallarken avuçlarınız patlar, çekiç sallarken veya ağırlık çalışırken avuçlarınız patlar da daha sonra sertleşmeye başlar ve nasırlaşmaya başlar ve bu nasırlar sizi korumaya başlar. Ve avuç içinizin yoğunluğu müthiş seviyede sertleşir ve artık tuttuğunuz kürek olur, ağırlık olur sizi etkilememeye başlar. İşte yine aynı şey kanser için de geçerlidir. İşte kansere karşı savaşan veya iyi beslenmediği zaman P elli üç proteini kansere neden olan ve yine aynı zamanda grip hastalıkları ve yaralanmalar ve diğer birçok olayın sorumlusu ve bunlarla savaşmakla görevli gladyatör genidir. Yani vücudumuzun kaslarının daha iyi güçlenmesi, kemik yoğunluğunun artması, eklem bölgelerinin tendonlarının güçlenmesinden sorumlu yine P elli üç proteinidir.
Ve yine arkadaşlar P elli üçü desteklemediğiniz takdirde hani makarna yiyince niye I Q düşüyor? Makarna yiyince niye işte vücut kas sisteminiz çok iyi seviyede gelişemiyor, güçlenemiyorsunuz, zımba gibi olamıyorsunuz? Arkadaşlar P elli üç proteinin ana e, destekçisi yine sadece bakın P elli üç protein tek başına değil, geleceğim hepsini sırayla. P elli üç proteinin ana destekçisi hayvansal proteinlerdir ve yine bitkisel proteinlerle alakalı olarak ve sadece yemeğiyle alakalı da değildir. Yiyeyim de tamam P elli üçü destekleyeyim, proteini, eti yiyeyim de destekleyeyim. Hayır arkadaşlar. Eksik kalıyor. Neden? Hareket sistemleriyle birlikte P elli üçü vücudumuza entegre etmemiz, kemiklerimize, tüm bağışıklık sistemine ve kaslarımıza entegre etmemiz gerekiyor ve yine kanserle savaşmasını, griple savaşmasını, kolesterolle savaşmasını, şekerle savaşmasını sağlamamız gerekiyor. Avuç içi veya kesiklerin tamir edilmesi, yaraların iyileşmesi gerekiyor. İşte bu mutasyon genini tam anlamıyla aktivasyon ettirebilmemiz için de yine demin söylediğim gibi Joshua'nın ve Jake Paul'un temeline iniyoruz böylelikle ve nedenini de daha sonra tam detayıyla anlayacaksınız ve açıklayacağım arkadaşlar. Bu D N A sarmalında bulunan bu savaşçı gladyatör P elli üç geni yine dediğim gibi işte çiftleşmelerde biliyorsunuz eşekle at çiftleştiğinde katır ortaya çıkıyor. Yine bizim insanların farklı cinsteki hayvanlarla çiftleşerek farklı bir ortaya bir cins çıkmasını engelleyen de yine bu mutasyon genidir. P elli üç gladyatör genidir arkadaşlar. Ve bunu nasıl destekliyoruz ve vücudumuzu nasıl bir savaşa karşı, yani hastalıklara karşı veya kas sisteminin kuvvetlenmesiyle ve kemik dokularının yoğunlaşmasıyla alakalı olarak nasıl destekliyoruz? Arkadaşlar bildiğiniz gibi sempatik sistem antrenmanlarından bahsediyoruz. Vücudun hızlı, sürekli ve seri tekrarlarla yapılan çalışmalar sonucu milyonlarca gladyatör sinir nöronumuz devreye giriyor. Sempatik sinir sistemi. Bunlar bizi hayatta tutmakla görevli sinir nöronları ve bunlar devreye girdiğinde hemen hipotalamus uyarıyor. Hipotalamus hipofiz bezini, hipofiz bezi tüm hormon bezlerinin patronudur. Daha önceki videolarımda açıkladım. Ve yine bu hipofiz bezi tüm hormon bezlerine vücudun sıkıştığı, yorulduğu, tükendiği noktadan çıkması için veya daha iyi bu tükendiği noktada veya işte sıkıştığı noktada savaşabilmesi için iki yüz hormona patlama emri veriyor. Ve bu iki yüz hormon doğal hormonumuz vücudumuzda patlayarak kas sistemimizi destekliyor, bağışıklık sistemimizi destekliyor ve bu zorlu mücadeleyle daha uzun süre savaşabilmemiz ve zorlu alandan hemen kaçmamız için Müthiş şekilde kasları dolduruyor. Ve yine aynı anda durmuyor, bitmiyor vücudumuz. P elli üçe geliyoruz arkadaşlar. Geleceğiz birazdan. Aynı anda biliyorsunuz nabız atım sayımız yükseliyor. Yani kalp vurum sayımız ve nefes alışverişlerimiz derinleşiyor. Nefes alışverişlerinin derinleşmesiyle birlikte kandaki oksijen oranı maksimum seviyelere çıkıyor. Ve bu sayede vücutta müthiş bir A T P patlamaları söz konusu oluyor. Ve bu A T P patlamalarıyla birlikte vücudumuzda hücre yenilenmesi, hücre bölünmesi, hücre çoğalması sağlanıyor. Yani yeni kas sistemleri, işte bağışıklık sisteminin desteklenmesi ve mikroplarla ve virüslerle savaş başlıyor vücudumuzda. İşte vücudumuzun bu müthiş doktoru, müthiş yazılımı harekete geçiyor. Yine P elli üçe geleceğiz arkadaşlar. Ve bu sayede yine sadece bununla bitmiyor A T P'nin görevleri arkadaşlar. A T P D N A sarmalını kopyalayarak R N A'ya, yani D N A'yı R N A'ya kopyalıyor ve bunların içinde P elli üç proteinimiz de var, genimiz de var ve bu geni tüm vücuda entegrasyonunu sağlıyor. Yani tüm D N A'nın vücuda entegrasyonunu sağlamış oluyor ve bunların da yine ana enerji kaynağı A T P'lerdir. İşte demin söyledim ya, niye sadece yiyip yan gelip yatsak da hocam P elli üç desteklenmez mi? Hayır, eksik kalır arkadaşlar. Aynı çorbaya atıyorsunuz soğuk suyun içine veya malzemeleri atıyorsunuz, ateşleme yok. Altında ocağı yakmıyorsunuz. E, bu yemek nasıl pişecek? Bu çorba nasıl olacak? Ortaya nasıl bir yemek çıkacak? Çıkmaz. Ateşleme sistemimiz, vücudun nükleotitleri bu A T P'lerdir. A T P'ler işte vücudun, hocam işte A T P normalde patlatmıyor. Arkadaşlar işte siz kapalı ortamlarda, camlar evlerde kapalı, bilgisayar başında ya telefon başındayken vücut yirmi otuz mol A T P patlatıyor. Hani nefes alıyorsunuz ya, karbondioksit, oksijen yok falan filan. İşte vücudunuza müthiş bir kötülük yapıyorsunuz. Vücudun ihtiyacı olan yüz yüz elli mol A T P patlamasıdır. Ya bunu da nasıl gerçekleştirirsiniz? Yine işte yürüyüşler yaparak, işte veya biraz hareket, sempatik sistemlerde egzersizlerle birlikte bu sistemleri çıkartabilirsiniz. Fakat biz burada yine boks antrenmanlarıyla, bakın Joshua'ya geliyorum ve yine bizim sempatik sistem antrenmanlarımız, daha önce videolarını yayınladığım bu yüzlerce çalışma sistemiyle birlikte vücudun A T P patlama oranını dört yüz beş yüz mollere çıkartabiliyoruz ve bu da müthiş şekilde daha fazla hücre yenilenmesi, daha fazla hücre bölünmesi, daha fazla hücre çoğalması ve daha fazla D N A P elli üç protein geninin R N A'ya kopyalanarak vücudu desteklemesi.
İşte arkadaşlar vücudumuzun yazılımını, bu müthiş evreni tanıdığınız takdirde gerçek anlamda hayatınız hem ruhsal hem de fiziksel olarak müthiş bir değişime uğrayacak. Sadece arkadaşlar kas gelişimi değil, yani kemik yoğunluğunuzun artması değil arkadaşlar. Sosyal yaşantınız, zekanız, pırıltınız, zindeliğiniz, bakış açınız, her şeyiniz değişecek. Konuşma yeteneğiniz bile değişecek arkadaşlar. Öyle bir özgüven duygusuyla yaşamaya başlayacaksınız ki hayatınıza kalite gelmeye başlayacak. Yataktan sabahları zımba gibi çıkacaksınız. Yatakta böyle kıvrılıp, uzanıp, büzülüp ben hayatta sabah kalkayım zımba gibi hiçbir şey olmamış gibi. Sanki yattığım saatteki, andaki veya antrenmandaki anımdaki gibi hareketle gidiyorum. Elimi yüzümü yıkıyorum. Ya az daha yatayım falan yok arkadaşlar. İşte bu bana has bir şey değil. Bunu siz de başarabilirsiniz. Size de bu şekilde antrenmanlarla birlikte vücudunuzu böyle forma sokabilir ve ruhunuzu da forma sokabilirsiniz. Ve diğer hastalıklar da arkadaşlar şekerdir, anksiyetedir, panik ataktır, depresif rahatsızlıklardır. Arkadaşlar karaciğer yağlanmasıdır, kolesteroldür, skolyozdur, kifozdur, duruş bozukluğudur, eklem bölgeleri rahatsızlığıdır ve vesaire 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 birçok sonradan oluşan hastalığın tedavisi işte bu yazılımda mevcut. Sempatik sistem antrenmanları, A T P patlaması ve D N A sarmalındaki P elli üç protein mutasyon geninin vücuda entegrasyonuyla alakalıdır ve beslenme tabii ki destekliyoruz ve bu sayede etsel, hayvansal proteinlerle desteklediğiniz zaman ve yine bu sempatik sistem antrenmanlarla birlikte vücudu zımba gibi olur. Geleceğiz şimdi Joshua ile Jake Paul olayına. İşte Jake Paul hayatında bu boks antrenmanları da işte sempatik sistem antrenmanlardır. Sürekli olarak nabızlı antrenman yaptığı için Jake Paul yıllarca boks antrenmanları ve yıllarca boks maçlarıyla birebir haşır neşir olduğu için Jake Paul bu işe çok sonradan bulaştığı ve yapmaya başladığı için biliyorsunuz Jake Paul'un iki bin on yedi yılındaki bir e, fotoğrafı var. Lay lay lom dans ediyor. Joshua iki bin on yedi yılında ağır siklet boks kemerini beline takıyor. Daha önceki Mike Tyson örneğinde de vermiştim. Mike Tyson ufak bir vuruşla Jake Paul'u bir metre geriye atıyor. Ya vücudun demirliğine bakar mısın? O kas sisteminin sağlamlığı hemen daha vuruşlarda belli oluyor. Fakat Jake Paul arkası boş yumruklar atıyor. Torba dövüşlerine dikkat edin arkadaşlar. İşte bu yüzdendir ki Jake Paul Joshua karşısında patates gibi bir haldeydi. Demin söylediğim gibi hani patatesi demir karşı karşıya geldi ve kemik yoğunluğu maksimum seviyede sertleşen ve eklem bölgeleri ve tendonları ve kas sistemi müthiş bir mekaniğe sahip olmuş Joshua ile karşılaşan yine bu sistemlerden uzak bir hayatla hayatını geçirip daha sonra ringlere çıkan ve boks antrenmanlarıyla tanışan fakat vücudu daha tam olgunlaşmamış, daha patates halindeyken böyle bir biyonik adamla karşılaşan Jake Paul aldığı sert bir darbeyle birlikte çenesine, çenesi kırıldı arkadaşlar. Yani kemik yoğunluğu oturmamıştı. Niye? İşte bu söylediğim sistemi yıllarca yedi Joshua. Bu sistemlerle birlikte kemik yoğunluğu müthiş seviyede arttı. Kas sistemi demir gibi oldu. Tendonlara, eklem bölgeleri, iliklerine varıncaya kadar tüm bağışıklık sistemi de yine demir gibi oldu. Ve bir demirle karşılaşan daha henüz tam olgunlaşmamış, daha henüz daha yumuşakımsı kıvamda Jake Paul. Ve sonucunda kemiği, çene kemiği kırıldı. İşte benim kastettiğim bu arkadaşlar. Yıllardır anlatmaya çalıştığım çene kıran yumruk sisteminin temelinde güçlü bir vücut sistemi ve güçlü bir, yoğun bir kemik sisteminin ve tendonların ve eklem bölgelerinin oluşması gerekiyor. Bunu da sağlayacak olan, bu müthiş yazılımı harekete geçirecek olan sempatik sistem antrenmanları yine full body direnç halatıyla anlatıyorum arkadaşlar size. Daha önceki videolarımda, shorts videolarımda defalarca, yüzlerce egzersiz programıyla birlikte evinizde, iş yerinizde bu antrenman süreklilikleriyle birlikte vücudunuzu müthiş sağlıklı bir konuma getirebilir ve kas sisteminizi demir gibi yapabilirsiniz. Ve kolay kolay hasta olmazsınız. Böyle grip mikroplarıymış, virüslermiş veya işte değişik rahatsızlıklarmış, hepsini söküp atarsınız vücudunuzdan. Ve kalbinizi arkadaşlar, kalbinizi koruyun. Sempatik sistem antrenmanlarının en büyük özelliği de budur. Vücudunuza antifriz özelliği yapar. Yani vücudunuzdaki iki yüze yakın hormonu, A T P'leri patlatır ve D N A sarmalını vücudunuza entegre ettiği için vücudunuzdaki kanı aynı vücudunuzdaki antifriz, yani arabaya hani antifriz atıyorsunuz tıkandığı zaman devir daimi. Aynı şekilde kanı hormonlarla sulandırırsınız ve A T P patlamalarıyla birlikte desteklersiniz ve kan vücudunuzda en sağlıklı formda akışına devam eder ve yine kalbiniz de sürekli olarak, kalp de bir kastır arkadaşlar. Bu kol kasınızı geliştirmek için çalışıyorsunuz değil mi? Evet. İşte kalp kasınızla aynı şekilde çalıştığınız zaman doğal yöntemlerle birlikte, sempatik sistem antrenmanlarla birlikte ve demin söylediğim kanın içerisinde bulunan müthiş hormonların destekleriyle birlikte güçlenir ve böyle hani daha Duyuyorsunuz son zamanlarda kalp krizleri arttı. Kalp krizlerinize karşı kendinizi koruma altına almış oluyorsunuz. Tabii ki hepsi sistemli. Yavaş yavaş antrenmanları en iyi şekilde size en uç şekilde faydalı olacak sistemlerde çalışıyorsunuz. Yani ben derim elli tekrar, sen yapabilirsin on beş tekrar, fakat daha sonraki antrenmanlarda bu sempatik çalışmalarda on beş olur, yirmi, yirmi iki, yirmi yedi falan derken ilerleyen aylarda, ilerleyen haftalarda, ilerleyen yıllarda bu sistemleri vücudunuzun nasıl değiştirdiğini görmeye başlayacaksınız. Ve aniden böyle yüksek tempolu, çok yoğun nabızları yüz seksen, yüz doksan, iki yüzlere çıkartacak değil arkadaşlar. Hep böyle yüz altmış, yüz yetmiş, yüz elli, yüz kırk onlara da gireceğim arkadaşlar. Yani bu konular ansiklopedik konular, ansiklopedilerce anlatılacak konulardır. Yani sadece bir videoyla olmuyor. Özellikle bu Jake Paul'un çenesi neden kırıldı? Diğer maçlarda niye olmuyordu? Diğer maçlarda işte Mike Tyson vuruyordu, olmuyordu. Arkadaşlar karşısında Mike Tyson yine yıllarca boks yapmış insanlar vardı. Ve kemik yoğunlukları üst seviyelerdeydi. Yine Mike Tyson'ın da öyleydi. O yüzden de demin anlattığım sistem daha kemik yoğunluğu oluşmamış ve bu tür sert darbelere karşı korumasız olan Jake Paul'un yapacak bir şeyi yoktu. Sonuç zaten belliydi. Bu şekilde olacağı, hastanelik olacağı. Ama dediğim gibi siz de olayları ne yaptığınızı bilir halde gerçekleştirir ve egzersizlerinizi ve antrenmanlarınızı bunun üzerinde yoğunlaştırır ve programlarınızı bu sistemler üzerinde uygularsanız hayatınıza kalite gelecek arkadaşlar ve müthiş bir form yakalayacaksınız. İnanın bana. Gerçekten hiç olmadığınız değişik bir insan moduna bürüneceksiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Daha değişik konularla yine birlikte olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.